Seni yalnız yakalamak çok zor. Yani ikiniz de tanımasam çok sıcak bir ilişkiniz olduğunu düşüneceğim.
Bir bilen konuşuyor.
Hiç konuşmadık. Nasıl gidiyor? Yani burada olmak senin için de zor olmalı.
Bir derdim yok.
Çok değişmişsin biliyor musun? Ya benim bildiğim Levent pek de öyle asansörün önünde bırakılacak bir adam değildi.
İnsanoğlu işte. Değişiyor.
Tarih tekerrürden ibaret diyorsun. Bir zamanlar biz de oyun oynadık. Ama olmadı. Belki de ikimiz oyun oynamak için çok yorgunduk. Ya belki de sen benimleyken kendini rolüne kaptıramıyordun. Ama şimdi elinden geleni yapıyorsun değil mi?
Senin amacın ne?
Senin olduğun yere geliyorum kaptan. Gerçeğe. Feriha ile aranızda bir şey olmadığını biliyorum. İkiniz de oynuyorsunuz.
Yani? Ne demek istiyorsun?
Feriha sana Emir'le konuştuğunu söyledi mi?
Konuştuklarını biliyorum.
Peki ne konuştuklarını biliyor musun? Bilmiyorsun. Çünkü Feriha seni panikletmek istemiyor olmalı.
Beni sen de panikletemezsin.
Neden? Kaybedeceğin gerçek bir şey olmadığı için mi?
Sana açıklama yapmakla uğraşmayacağım ben Hande.
Hadi kaptan. Ya sorsana. Emir'le ne konuştular, ne oldu diye. Ya bir sor.
Bunu sana sormam ben.
Gerçekten mi? Ya Emir'le bu hale gelmelerinin gerçek sebebi ne? Feriha'ya soracak kadar cesaretin yok mu? Cesaretin olsa bile meraklarına karşı koyamazdın. Ya alacağın cevap seni bu oyunu sonlandırmaya iterse?
Senin bu oyun dediğin benim bütün gerçeklerimden daha önemli.
Yazık sana. Bu hikayenin kazanmış görünen tek kaybedenisin. İyi geceler. Görüşürüz.
Ece biraz konuşabilir miyiz?
Konuşalım.
Ece. Ece ben yapamıyorum.
Bir kez bile seni seviyorum sözünü duymadan takmıştım yüzüğü parmağıma. Sen beni Yavuz'dan korumak istemiştin. Ben seni istemiştim. Ne değişti peki şimdi? Yavuz mu?
Ece Yavuz seni rahatsız etmeyecek.
Ne bekliyordum ki başka? Ama hazmedemiyorum. Seni canlı cenazeye çeviren bir kadın yüzünden bana sırtını dönmeni hazmedemiyorum.
Ece, Ben sana yüzümü de o kadın sayesinde döndüm.
Senin için üzerimdeki dövme kadar değersizim. Seni aldatıp giden ben değildim ama kazanan o oldu.
Ece kazanan yok. İnan bana kazanan yok. Tamam, Feriha ile ben birbirimizi kaybettik. Ama bu bazı şeyleri değiştirmiyor.
Bu ikinci şansım sanıyordum ama Feriha'yı gördüğümüz an, bu yüzüğü parmağıma taktığın an bitmişti.
Feriha.
Affedersin, senin de yalnız kalmak istediğini düşündüm.
Ben yalnız kalmak istemiyorum. Yalnız olmak istemiyorum ben.
Yalnız değilsin ki, bak ben buradayım.
Burada mısın gerçekten?
Benim yüzümden değil mi? Benim yüzümden bu kadar yalnız hissediyorsun.
Sen öyle bir şey oldun ki benim hayatımda. Benim bütün yalnızlığım sensin. Hatırlıyor musun? Bana Levent derken ne kadar zorlanmıştın.
Bey yapmak zordu, ağız alışkanlığı işte. Sen de mutsuzsun değil mi?
Mutsuzluk. Mutluluk. Birbirine o kadar yakın şeyler ki.
Sen mutluluğu hak ediyorsun. Ben sana üç yıldır öyle bir haksızlık yapıyorum ki.
Bana bir haksızlık daha yapsana. Ben gerçek bir mutsuzluğu, içi boş bir mutluluğa tercih ederim. Feriha, ben seninle evlenmek istiyorum.
Levent.
Bunun için senden özür dilemeyeceğim. Yıllardır bunu istedim ben. Sana hissettiklerimi senin bana hissetmediğini biliyorum. Üç yıl önce buradan gittiğimizde de biliyordum. Şimdi de biliyorum.
Levent ben...
Sen Emir'i seviyorsun. Bunu bana söylemene gerek yok. Ben senin benim yanımda kalmanı istiyorum. Aramızdakiler hiçbir zaman gerçek olmasa da ben yine de senin benim yanımda kalmanı istiyorum. Benim yanımda kal.
Ben senin yanındayım. Baba.
Çekil git gözümün önünden Feriha.
Çekinmiyorum baba. Bana ne kadar arkanı dönersen dön. Karşındayım. Bütün kabahatlerimle karşındayım.
Sen kabahatini bir başına işlemedin Feriha. Şimdi bir başına karşına çıkmayacaksın. Kabahatinizi layıkıyla temizleyin. Sonra geçin benim karşıma.
Hayır baba. Beni affetmen için inanmadığım bir şey yapmayacağım. İstemediğim bir şey yapmayacağım baba.
Ben senin doğrularına hiçbir zaman inanmadım baba. Halil'le nişanlanırken de, Emir'le evlendiğimi senden saklarken de senin doğrularına hiçbir zaman inanmadım. Senin doğrularınla yaşamaya çalıştığım şey benim hayatımdı baba. Sadece benim hayatımdı.
Yeterince yaşıyorsun ya işte hayatını. Hı? Daha ne yapmaya geldin şimdi o zaman? Gözüme mi sokacaksın hayatı?
Evet, gözüne sokacağım baba. Ben senin kızınım. Kendi hayatımı hatalarımla, kendi kararlarımla yaşarken de ben senin kızınım baba. Gör artık beni demeye geldim.
Benim kızım evini barkını terk edip bey dediği adamla kaçtı. Benim kızım üç yıl aynı adamla bir çatının altında kaldı.
Evet baba. Senin kızın. Kaçıp giden de senin kızın. Başka bir adamla aynı çatı altında yaşayan da senin kızın. Yalan söyleyen de senin kızındı. Ne çok hata yaptı senin kızın. Bir kere neden diye sordun mu?
Kabahatlerine neden arayacak halim yok benim.
Öyle mi baba? Ben senin kabahatine neden demiştim ama. Dayak yediğimde, beni zorla Halil'le nişanladığında neden demiştim. Tek bir hatanın cezası ne kadar büyük. Benimkiler kabahat. Tamam. Ama seninkiler? Seninkiler kabahat değil mi baba? Ben senin kızınım baba. Bütün kabahatlerimle ben senin kızınım. Eğer bir gün neden diye sorarsan her şeyi anlatırım en baştan.
Özlemişim parkı.
Bu saatlerde sessiz oluyor.
Hiç geldi mi daha önce?
Birkaç kez geldim.
Yüzüğün yok.
Takıp çıkarılan yüzükler. Verilip tutulmayan sözler.
İnsan bir söz verirken ya kendisine çok güveniyor ya da karşısındakine.
Ne cevap verdin? Kaptana ne cevap verdin?
Bizi gördün yani.
Gördüm.
Ama cevabı beklemedin.
Oyun mu oynuyorsun Feriha yine?
Ben Levent'e çok büyük haksızlık ettim. Üç yıl. O hep benim yanımdaydı ama hep yalnızdı. Başladığımız yerdeyiz.
Başladığımız yer.
Bu park çok şey şahit oldu. Büyümeme, kaçmama, ağlamama, saklanmama. Hep bizle birlikte yaşadı sanki.
Biz birlikte yaşayamadık. Ama park bizimle yaşadı.
Yaşayamadık.
Seve seve yaşayamadık.
Sadece sevmek yetmedi.
Tek bir yanlış anlama hakkımızdan geldi. Hoşça kal.
Hayır dedim. Şimdi sen de bana bir şey söyle. Başladığımız yerdeyiz. Emir, benimle misin?
Kalbinde yuva yapan kimsesiz bir serçe kuşuyum. Yapayalnız sana sığındım, beni bırakma. Bak tek başıma geldim kapına. Hayat sanki en büyük zalim. Beni sakla avuçlarında, sakın bırakma. Sevdalı bakışınla yüreğimde dağlar devrilir. Bütün ömür feda edilir senin uğruna. Sevdalı gülüşünle yüreğimde dağlar devrilir. Bütün ömür feda edilir.
Düğün insanın içini ısıtıyor. Bizim ne kadar hatırlanacak güzel anımız olmasa da yine de olsun. Bence bugün yeni bir gün sanki. Koray, ben mezun oldum. Ve çalışmak istiyorum. Bakanlığa başvuracağım. Eylül'de atamam çıkabilir.
Bir an önce boşanalım. Nereye gitmek istersen gidersin zaten.
Kan damlar
Hafta sonları oğlumu görmek isterim. Her hafta sonu.
gözlerine haram değerse,
Tabii. Yani abime onca para verdin.
gülü teninde günah gezerse,
Boşanmanın zamanı gelmişti.
Gülsüm, senden tek bir şey isteyeceğim.
günün birinde eller ayırsa, yollar
Kaan konusunda bana zorluk çıkarma.
Kaan konusunda ben de farklı bir şeyler düşünüyorum zaten.
kapansa, sol yanımda senin aşkınla dolanırım koca dünyada. Beni unutma. Eller ayırsa, yollar kapansa, sol yanımda senin aşkınla kaybolurum koca dünyada. Beni unutma. Sevdalı bakışınla yüreğimde dağlar devrilir. Bütün ömür feda edilir senin uğruna. Sevdalı gülüşünle yüreğimde dağlar devrilir. Bütün Ömür feda edilir senin uğruna.
Çiçekler harika gözüküyor.
Bu parkın bu hale geldiğine inanamıyorum.
Bu düğün organizasyonun işinde hayat var.
Butiğe batırırsam bunu düşünürüm. <laughs>
Bence batırmayacaksın.
Anne biraz konuşabilir miyiz?
İyi. Konuklarla ilgilenmem gerekiyor. Ne söyleyeceksen çabuk söyle.
Anne biz boşanıyoruz.
Aa, yine mi? Ben bunu üç yıl önce de duymuştum.
Anne bak bu sefer başka. Gülsüm gidiyor. Ee, sadece Kaan'la ilgili bir detay konuşacağız. Ondan sonra bu iş bitecek. Anlıyor musun? Özgürüm.
Koray.
Bu ne?
Tek yön. Sadece gidiş.
Anne yapma. Gitme.
Gidiyorum Koray. Kendime bir hayat kuruyorum. Senden üç yıl kaçmak için oradan oraya savrularak neredeyse havada geçti hayatım. O yüzden şimdi kendi hayatıma düzen istiyorum.
Anne. Anne yapma ne olur. Bak bize bir şans ver. Sadece bir şans. Göreceksin bak biz çok...
Gülsüm okulu bitene kadar bekledin. Hem de bir çocuk sahibi olarak. Ben de kendime bir söz verdim Koray. Hayatıma devam edeceğim sözünü verdim. O yüzden şimdi kendime verdiğim sözü tutacağım. Ve gidiyorum.
Anam, yetişemeyeceğim deyip kurdeşen döküyor.
E söyledim baba. Otobüsle olacak iş mi bu?
Memleketime çoktan bahar gelmişti. Başakları şimdiden göğermişti. Dağlarını gelincik basmıştı. Yer gök ve yürek çiçek açmıştı. Kirazlar olmadan tez vakitte asmanın sürgün veren dallarında, Nergis'in zerenin taç yapraklarında, seninle baharı kutlamaya geliyorum. Başımı omzuna yaslamaya, hayata yeniden
Evet. Evet.
Evet.
başlamaya. Bağında bahçende pınarlarında içimi yıkamaya geliyorum. Caddelerinde kızlarla oğlanlar oynaşıyordur şimdi, ah hem de nasıl.
Ne hükümran kalır, ne zulüm, ne de kin. Öz değil dostlar, öz değil bu biçim. Kulların kullara ettiğini
Bize şahit olan yerdeyiz Feriha. Her şeyin başladığı yerdeyiz. Seni çok seviyorum.
Her şeyin başladığı yerdeyiz. Seni çok seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.